Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün benim aklım fikrim Jimin'de. Şirket iyi olduğunu söylese de o iyiyim demeyene kadar içim rahat etmeyecek benim. Sizin de endişeli olduğunuzu biliyorum. Bu nedenle öğrendiğim her şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz içimizde birçok meslek grubuna mensup armiler var. Tabii ki doktorlar da. Jimin'in durumu hakkında bir doktor armi açıklama yapmış. Jimin'in karnı ağrıyormuş. Ayın 30'unda teşhis konmuş ve bugün ameliyat olmuş ya. Neden sabah beklemişler de ona acı çektirmişler diye çok sinir olmuştum ben. Ama bu da elektif cerrahi işlemi olduğu anlamına geliyormuş. Yani durumu çok acil olmadığı için onu ameliyata hazırlamak için zamanları varmış. Bu işlem komplikasyon oranını daha da azaltırmış. Acil bir prosedür değil, seçmeli bir prosedürmüş yani. Açıklanana göre ameliyat çok iyi geçmiş. Şu an Jimin'in boğaz ağrısı dışında başka hiçbir semptomu da yok. Bu da belirtilerin üst solunum yollarıyla sınırlı olduğu anlamına geliyormuş. Başka bir belirti olmaması için dua etmeliyiz. Bu olayı annemle konuştum ve beni çok rahatlattı. Ben küçükken annem de apandisit ameliyatı olmuş. Ancak onunki patlamak üzereymiş. Buna rağmen kısa sürede toparlamış. Jimin'in durumunun daha iyi olduğunu söylüyorlar. 1-2 hafta ağır hareketler yapamayacaktır ama eminim ki çabucak eski haline geri dönecektir. Tek endişem Covid'di ama onun da tek belirtisi hafif boğaz ağrısıymış. Onlar çok güçlü. Böyle hastalıklar onları alt edemez. Yani Jimin'imiz iyi ve daha da iyi olacak. Bize düşen ona bolca sevgi göndermek. Hatırlayın, Yoongi ameliyat olduğu zaman Taeyeon bir fana çok endişelenmememizi, endişelenmemizin ona daha çok acı vereceğini söylemişti. Bu yüzden dikkatli paylaşımlar yapmalıyız. Her zamanki gibi antiler bu olayda da çirkince konuşmaya başladılar çünkü. Hastalıkla alay edecek kadar akıllarını kaybetmişler. Hiçbirini önemsemeyin, şikayet edin geçin. Jimin gibi sevgiyle dolu olan biri bu sözleri hak etmiyor. Hepsi nefretinde boğulsun. Karma acısını çıkaracaktır. Biz Jimin ile ilgilenelim. O melek kalpli çocuklar biz üzülünce daha çok üzülüyor. Biliyorsunuz bizim Jimin'imiz sürekli bize soğuğa karşı dikkat etmemizle ilgili şeyler yazar. Maskemizi takmamızı ister, sıkı giyinin der. Kalbinde iyilikten başka gerçekten bir şey yok. Bugün Ay Yeni Yılı mektubu yayınlandı çocuklarım. Size Jimin'in bize yazdığı mektubunu okumak istiyorum. Bakın nasıl bir meleğe sahibiz. Tek endişesi biziz. Army'ye. Army, ben Jimin. Artık ay yeni yılı geldiğine göre 2022 olduğunu hissedebiliyorum. Yeni yılı karşılarken nasıl hissettiğinizi ve duygularınızın nasıl olduğunu merak ediyorum ve aynı zamanda endişeleniyorum. Umarız hepiniz sadece mutlulukla dolusunuzdur. Ama henüz tam olarak iyi olduğumuzu söyleyecek durumda değiliz gibi görünüyor. Sanırım yeni yılı biraz buruk bir şekilde karşıladım. Çünkü birlikte ağladığımız, güldüğümüz ve birbirimizi teselli ederek geçirdiğimiz tüm anların yeni bir yıla başlarken eski bir hatıra gibi gelmesi beni biraz üzdü.
Ancak bunun beni yıldırmasına izin veremem. Çünkü bu koşullarda bile bize her zaman güç veren sizlere sahibiz. Mutlu bir şekilde sizleri bekleyeceğim. Bu yıl hepiniz için istediğim iki şey var. Birincisi, umarım hepiniz geçen yıl ve bir önceki yıldan daha fazla gülümseyebilirsiniz. İkincisi, bedenlerinizin ve kalplerinizin sağlıklı olmasını içtenlikle umuyorum. Özlediğim, özlediğim ve özlediğim tüm armiler. Bu yılın sadece sizi özlüyorum sözleriyle bitmemesini, yılın böyle geçmemesini diliyorum. Bizi her zaman aynı şekilde beklediğiniz için içtenlikle teşekkür ederim. Sizi tüm kalbimle seviyorum, Jimin. Duydunuz değil mi? Jimin bizi o kadar çok seviyor ki. Ona nasıl nefret beslenebiliyor şaşırıyorum. Kalpleri taşlaşmış. Her zaman söylüyorum ama böyle zamanlarda daha iyi anlıyorum. Bizim aramızdaki şey basit bir idol ile fan ilişkisi değil. Biz bir aileyiz ve dünyanın en iyi kalpli idollerine sahibiz. Aşağıya Jimin için Army'lerin güzel sözler hazırlamış oldukları bir link bırakacağım. Bu linkteki mesajlarla ona sevgimizi gönderelim ki bizi görmek için geldiğinde mutlu olsun. O iyi olacak ve bize bütün enerjisiyle geri dönecek. Haydi onu sevgiye boğalım. Sizi morluyorum canlarım.
가지마. 넌 아무 말도 꺼내지는 마. 에어 그냥 내게 웃어줘. Yeah.